Allo, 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 قلبي قلبي je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 قلبي قلبي je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 قلبي قلبي je deviens
Hepinize selam Valentalacığım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece vlog çekiyoruz. Evet, başka bir video gelebilirdi aslında ama şu anda gece olduğu için benim de aklıma harika bir fikir geldi. Niye gece vlog çekmiyorum dedim. Bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir çünkü gece oldu ve benim birdenbire uykum geldi, yani yorgun hissediyorum şu anda kendimi. Neyse, normalde 10'da falan asla yatmam ama bilmiyorum, artık uykum geldi yani. Neyse, yatağa geçmeden önce şöyle bir video çekeyim dedim yani. Annem kızmadan önce hemen çekmem lazım. Neyse, size bugün alışveriş merkezinden aldığım şeyleri göstereceğim. Bunlar tabii bana değil, Mia'ya aldım. Hepsini Mia'ya aldım. Ama bir şeyi tabii alışveriş merkezinden değil, internetten sipariş ettim. Neyse, göstereyim size. Şöyle hediyelerimiz bunlar. Hediye dedim bu arada çünkü Mia'nın doğum günü var. Size sürpriz olsun dedim. Ama söyledim işte, ne yapayım. <laughs> Çünkü siz benim canlarımsınız, valentalarım, ne yapayım işte, sizi çok seviyorum işte. Şöyle. Bu çanta. Bunu gerçekten çok istiyordum ya. İnternette görmüştüm. Bunu internetten sipariş verdim. Mor hem de bence çocuklara uygun bir çanta. Yani çok güzel bence. Burada da bir tane günlük var. Şöyle çok güzel çocukların günlüğü hem de. Bunu da yeni gelmişti alışveriş merkezinden. Bunu da o yüzden aldım. Ay, bir dakika. Aslında bu parfüm kendim almıştım ama yani kokusu çocuksa geliyor, çocuksu geliyor ve pembeydi. O yüzden Mia'ya vereyim dedim. Neyse, bu hediyelerimiz bu kadardı ve zaten ona çok güzel bir pasta da alacağım. Bu arada hediyelerin birini bile Mia görmüyor. Yani sürpriz olacak sonuçta. Bunu siz de tahmin ediyorsunuzdur. Neyse, şurada gizliyorum ama inşallah burayı açmaz Mia. Şimdi ben burayı toplayacağım ve uyumak istiyorum artık. Uyusum geldi. <laughs> Ay, konuşamıyorum ya. Siz beni affedin, böyle konuşuyorum. Kendime bir yorgunluk kahvesi yapacağız ve uyuyacağız Valentalacığım. Şimdi mutfağa gideceğim ben. Evet, bu arada Mia uyuyor. Uyuttum onu erkenden. Ay. Ne bileyim işte, uyudu işte. Kendisi de uyumak istedi. Benim de çok uykum var bugün lan. Niye benim uykum var? Gerçek hayatta da çok uykum var benim. Şöyle bir tane şey de alalım. Çikolata bir şey varsa alalım işte, yiyelim işte. Aa, bunlar nasıl kalmış böyle? Baksana şunlar kaldığını, Allah'ın cezaları. Hep böyle yapıyor. Açmak istemiyorum ben bunu. Kapat. Hiçbir şey istemiyorum artık. İştahım kaçtı. Neyse. Bir ekmek yiyelim. Tarçın ekmeğimiz var zaten. Hı, içtik. Ay, kamera burada kalmış bu arada. Kamera burada kalmış. Allah'ım Allah'ım. Neyse ya.
Bu arada ben bir Mia'ya bakayım en iyisi. Bakalım küçük bücür uyuyor mu? Uyuyormuş. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Valentina'cığım çok tatlı uyuyor. Öpeyim ben bunu. Ay benim yaramaz köpeğim. Ay, köpek nereden çıktı lan? Zaten Kartens şimdi kıskanır. Bence hiç söylemeyeyim böyle şeyleri. Neyse Valentina'm, bence video bu kadar olacak. Bilmiyorum ben. Uykum var çünkü. Gerçekten daha uzun yapabilirdim. Komik yapabilirdim ama uykum var. Ne yapayım ya? Kısa yapmak istedim ve ben short videolarım için gerçekten çok uğraşıyorum. O yüzden uzun videolara vaktim olmuyor gerçekten. Ve bu aralar okullarda da çok sıkıntım var. Ailem artık video çekmeye kızmaya başladı. Yani okullarımla ilgilenmiyorum çünkü. Video çekmeyi çok seviyorum. YouTube'u çok seviyorum. İşte ne yapayım, Toca Life'ı da çok seviyorum. Neyse, sorun değil. Zamanım oldukça video çekmeye çalışacağım size. Bu arada Luca da uyumuş sanırım. Bakayım. Evet, uyumuş. Neyse. Pijamalarını da giymiş zaten. Ben de uyumak istiyorum artık. Yani ne yapacağımı bilmiyorum ya ben. Neyse. Sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin. 10.000 abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizi birer birer öperim. Hadi o zaman bay bay. Ay. Bay bay. Neyse tamam. Ay şurada kamerayı bırakalım. Baksana üstüne açık bırakıyorsun Luca, sonra hastalanıyorsun.